İki cihan sultanımız, Allah'ın Resulü, Allah'ın Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gelen ilk vahiy. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah aleyhisselama gelen ilk vahiy uykuda iken gördüğü sarih bir rüyadan ibarettir. O bir rüya görmüş olmazdı ki sabah aydınlığı gibi açık bir şekilde zahir olmasın. Allah Celle Celaluhu ona tenhada kalma sevgisi vermişti. Bunun için Hira Dağı'na çekilir ve orada aile efradına dönmeden azığı bitinceye kadar birkaç gece kalır, ibadetle meşgul olurdu. Sonra tekrar Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anha yanına gelir, yine bir o kadar daha azık alır ve Hira Dağı'na çekilirdi. Bu şekilde Hak yani Cibril aleyhisselam kendisine gelinceye kadar Hira Dağı'nda mağarada kaldı ve melek kendisine gelip oku dedi. Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem kendi ifadesiyle ben okumak bilmem dedim. Beni alıp göğsüne bastı ve takatim kesilinceye kadar sıktı ve tekrar salıverdi. Yine oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. Tekrar beni üçüncü defa alıp göğsüne bastırdı ve takatim kesilinceye kadar sıktı ve salıverdi. Son olarak yine kainatı yaratan, insanı bir parça kan pıhtısından yaradan Rabbinin ismiyle oku. Oku ki Rabbin keremde benzeri olmayan celal sahibi Allah'tır dedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam bu ayetleri alıp kabul ederek yüreği titreye titreye döndü. Doğruca zevcesi Hatice binti Hüveylid radıyallahu anh'ın yanına vardı ve beni örtün, beni örtün dedi.
Bir müddet öylece kaldı. Sonra Hazreti Hatice radıyallahu anh'a başından geçenleri anlattı. Kendimden korktum dedi. Hazreti Hatice radıyallahu anha öyle deme. Allah'a yemin ederim ki Allah seni hiçbir vakit mahcup etmez. Çünkü sen akrabana bakarsın, işini göremeyenlerin yükünü üzerine alırsın, fakire verir, kimsenin kazandırmayacağını kazandırırsın, misafir ağırlarsın, hak yolunda meydana gelen mühim hadiselerde halka yardımda bulunursun dedi. Bundan sonra Hazreti Hatice radıyallahu anha Peygamber aleyhisselamı alıp amcası oğlu bulunan Varaka bin Nevfel bin Esed bin Abdül Uzza'ya götürdü. Bu zat cahiliyet zamanında Hristiyanlığı kabul etmişti. İbrani dilini bildiği için İncil'den Allah'ın murad ettiği kadar bir şeyler yazardı. Yaşlanmıştı. Gözleri de artık görmüyordu. Hazreti Hatice radıyallahu anha kendisine ey amcam oğlu dinle de bak kardeşin özlü ne diyor dedi. Varaka ne var kardeşimin oğlu diye sordu. Peygamber aleyhisselam da hadiseyi kendisine anlattı. Bunun üzerine Varaka dedi ki bu gördüğün Musa aleyhisselama Allah'ın gönderdiği namusu ekber vahiy ile ilahi sırrın sahibi Cibril aleyhisselamdır. Keşke senin hakka davet günlerinde sağ bulunsaydım da kavmin seni çıkaracakları zaman yanında olsaydım dedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam onlar beni çıkaracaklar mı ki diye sordu. O da evet, çünkü senin gibi bir şey getirmiş olan hiçbir kimse yoktur ki düşmanlığa uğramasın. Senin davet günlerine yetişirsem sana son derece yardımcı olurum cevabını verdi. Ondan sonra uzun zaman geçmeden Varaka öldü ve o sırada vahiy kesildi.